Bölümümüz Niğde Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu bünyesinde 1996 yılında kurulmuştur. 2006 yılında Aksaray Üniversitesi'nin kurulmasıyla birlikte Sağlık Yüksekokulu bünyesindeki tüm bölümler Aksaray Üniversitesi'ne bağlanmıştır. 2016 yılında Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin kurulmasıyla birlikte Sağlık Yüksekokulu bünyesindeki tüm bölümler de Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne bağlanmıştır. Hemşirelik bölümünün amacı bireyin, ailenin ve toplumun sağlığın korunması, geliştirilmesi, tedavisi ve bakımın sürecinde etkili hemşirelik bakımı sunabilecek hemşireler yetiştirmektir. Eğitim süremiz 4 yıldır. Hemşirelik bölümü 8 ana bilim dalından oluşmaktadır. Hemşirelik bölümü eğitim süresince öğrencilerimiz bu ana bilim dallarında bulunan hem zorunlu derslerin hem de seçmeli mesleki dersleri almanın yanında üniversitenin diğer bölümlerinden, özellikle temel tıp bölümlerinden anatomi, fizyoloji, biyokimya, histoloji ve benzeri dersleri alabilmektedir. Aynı zamanda öğrencilerimiz ilgi duydukları alanlar doğrultusunda üniversitenin diğer bölümlerinden seçmeli dersler de alabilmektedirler. Hemşirelik bölümü bünyesinde bir adet hemşirelik eğitimi klinik beceri laboratuvarı bulunmaktadır. Bu beceri laboratuvarında öğrencilerimiz klinik uygulamaya çıkmadan önce gerçek ya da gerçeğe yakın maketler üzerinde uygulama yapabilme şansına sahip olmaktadırlar. Öğrencilerimiz uygulama süreçlerinde ise hastanelerde, toplum ruh sağlığı merkezlerinde, okullarda, iş yerlerinde ve anlaşmamız olduğu sivil toplum kuruluşları bünyesinde gerçekleştirebilmektedirler. Öğrencilerimiz dilerlerse yurt içinde ve yurt dışında çeşitli öğrenci değişim programları bünyesinde de hem staj hem de ders alabilme şansına sahip olmaktadırlar. Bunun yanında öğrencilerimiz mezun olduktan sonra yurt içinde ve yurt dışında çok çeşitli kariyer fırsatlarına sahip olmaktadırlar. Yurt içinde genellikle mezunlarımız kamu kurum ve kuruluşlarında klinisyen hemşire olarak çalışmakta. Ancak okul hemşiresi, iş yeri hemşiresi gibi çeşitli kariyer fırsatları da bulunmaktadırlar. Aynı zamanda öğrencilerimiz dilerlerse lisansüstü eğitime başlayan öğrencilerimiz üniversitelerin gerekli koşul ve şartlarını sağlaması doğrultusunda akademik kariyer konusunda da kariyer gelişim fırsatlarına sahip olmaktadırlar. Bunun yanında mezunlarımız özel kurum ve kuruluşlarda yine klinisyen hemşire ve yönetici hemşire pozisyonunda çalışmaktadırlar. Mezunlarımız artık yurt dışında da elde ettikleri diplomaların denkliğinin sağlanabilmesi şartıyla birlikte hemşire olarak da çalışabilmektedirler. Eğer sizler de hem insan hem de sağlık odaklı bir alanda kariyer gelişimini istiyorsanız bu nedenle hemşirelik bölümü sizin için uygun olan bölümlerden birisidir.